Bu kısa filmimiz çekimleri şehir içi araç safari niteliğinde olup detaylı görüntüleme olanağımız olmamıştır. Ağırlıklı bilgilendirme amaçlıdır. Bingöl ismi Erzurum-Muş sınırında Varto ilçesinde yer alan Bingöl Dağı'ndan gelmektedir. bin dokuz yüz kırk dörde kadar Çapakçur ismi resmi olarak kullanılmıştır. Çapakçur Kalesi sarp ve dağlık mıntıkada olduğundan kent merkezi belirsiz bir tarihte dere yatağındaki Çolik veya Çevlik mevkiine taşındı. on altıncı yüzyıldan beri Türkçe biçimiyle kaydedilmiş olan Bingöl Dağı'nın adı dört Ocak bin dokuz yüz otuz altıda kurulan Bingöl iline, on üç Aralık bin dokuz yüz kırk dörtte ise il merkezi olan Çolik diğer adıyla Çapakçur kasabasına verildi. bin dokuz yüz yirmi yedi yılına kadar Çolik veya Çapakçur ismi ile Genç vilayetinin bir ilçesiydi. dört Ocak bin dokuz yüz otuz altı tarihinde Bingöl iline merkez olmuştur. Doğu Anadolu bölgesinin Yukarı Fırat bölümünde yer alan Bingöl, doğuda Muş, kuzeyde Erzincan ve Erzurum, batıda Tunceli ve Elazığ, güneyde ise Diyarbakır ile komşudur. Bingöl'ün yüz ölçümünün yüzde yirmi üçü merkez ilçeye aittir. Merkez ilçeden sonra sırasıyla Genç, Karlıova ve Solhan gelmektedir. Rakımı en düşük ilçeler il merkez ve Genç ilçe merkezidir. Rakımı en yüksek ilçe ise Karlıova'dır. İlde belli başlı yaylalar ise Bingöl Yaylası, Şerafettin Yaylaları, Genç'te Çötele veya Çotla Yaylası, Karlıova'da Hırhal ve Çavreş Yaylası, Kığı'da Kığ Yaylası ve Dağın Düzü Yaylaları, Adaklı'da Karer Yaylası'dır. Kuzeyden sokulan nemli ve serin hava kütlelerine açık olması ve yükselti faktörü sebebiyle Bingöl ve çevresi yazları sıcak, kışları soğuk geçmektedir. Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nün verilerine göre Bingöl'de yıllık ortalama sıcaklık on iki nokta bir derecedir. Yıllık yağış tutarı sekiz yüz yetmiş üç nokta yedi milimetre kadar olup kar yağışlı gün sayısı yirmi dört nokta beş gün, donlu gün sayısı ise doksan dört nokta bir gün kadardır.
Solhan ilçesine bağlı Hazarşah Köyü Aksakal Göl Mezrası'ndaki Yüzen Ada o yörede yaşayan halk tarafından keşfedilmiştir. Bingöl Solhan Karayolu'nda dört buçuk kilometre uzaklıktadır. Solhan ilçesine bağlı Hazarşah Köyü Aksakal Göl Mezrası'ndaki Yüzen Ada o yörede yaşayan halk tarafından keşfedilmiştir. Bingöl Solhan Karayolu'nda dört buçuk kilometre uzaklıktadır. Her mevsimde güzel güzellikler sunan ancak kış manzaralıyla destansı güzellikteki Yüzen Ada tamamen doğal bir oluşumdur. Gölün üç tarafı dağlar ve tepelerle çevrilmiş, düz arazi üzerinde bulunan krater gölü konumundadır. Gölün şimdiki alanı üç yüz metrekarenin üzerindedir. Gölün derinliğinin elli metreden fazla olduğu düşünülmektedir. Yaz ve kış aylarında su seviyesi aynı kalmaktadır. Su tatlı ve berrak olup herhangi bir madensel tuz ihtiva etmemektedir. Gölün ortasında hareket eden üç ada vardır. Adalar göl içinde bağımsızdır. Üstüne çıkıldığı zaman sal gibi her tarafa ağır ağır hareket etmektedir. Adanın üzerinde dört ila beş tane bodur diş budak ağacı mevcuttur. Çevredeki bitkiler gölün mevcut suyu ile beslenmektedir. Ada üzerinde bulunan ot kökleri sarılıcı olması nedeniyle toprak tamamen bitki kökleri ile kaynamış ve yapışmış durumdadır. Ayrıca gölün ortasında bulunan adanın yapısı incelendiğinde çayır, ayrık ot ve suda yetişen çeşitli bitkilerin ada üzerinde mevcut olduğu görülmektedir. Çevresi meşe ve yeşil alan ile kaplıdır. Bir düşünün, geçmişe doğru hayal edin. Burada yol ağı yokken ulaşım nasıl olmuş? Ne kadar zaman sürmüş? Vahşi doğa koşullarına nasıl dayanabilmiş insanoğlu? Anadolu tarihi, tarih Anadolu'yu yazmıştır. Oluşumundan bu yana tarihin, uygarlıkların, mirasların, serüvenlerin, geçmişte büyük üst yırtıcı hayvanların hayat bulduğu yarımadasıdır. Anadolu, geçmişten bugüne yolların hikayelerine kaynaklık eder. Nice yol hikayelerinin hüzün ve acısını taşır. Genetik tarihinin kalbidir. Kayıp dillerin ve kültürlerin beşiğidir. Anadolu Yarımadası, göz açıp kapayıncaya kadar geçen insan hayatının ne yazık ki tabiattaki pek çok değişimine, gelişimine şahit olamadığının başka bir kimliğine sahiptir. İpek Yolu kültür mirası da buna dahil.
Bu yarımada nice savaşların, zorlu göçlerin yaşandığı yerdir. Sadece coğrafi bir konum değildir. Bir üst kültür, bir medeniyet üssüdür, bir kavuşum noktasıdır. Ve bu toprak gücünü ve derinliğini coğrafyasından alan, en son olarak Selçuklu ve Osmanlı ile ev sahipliği yapmış, şimdi bizler bu güzel coğrafyada yaşayan en ayrıcalıklı insanlarız. Ama hızla bu coğrafyanın dengelerini bozuyoruz. Bu yaşlı yarımada sofralarımıza misafir olan, öylesine içli dışlı olduğumuz gıda ürünlerinin kaynağı ve doğanın en güzel yaratıcı gücüne sahiptir. Anadolu Yarımadası, yerkürenin meydana gelişinin beş milyar yıl hava ve suya kavuşarak üzerinde yaşanılacak hale gelişi ise dört milyar yıl önceye denk gelen aynı sahasıdır. İlk insanın türeyişi on dört milyon yıl öncesine giderken, bugünkü gelişmiş insan ırkı ise elli bin yıllık bir tarihe yine Anadolu'ya kadar dayanmaktadır. Her tarafı canlı tarih olan bu yarımadada ateşi bulan insanoğlu etin lezzetini artırdıktan sonra yeni tatlar arama ve beslenme adına belki hayvanları da taklit ederek bitkiler dünyasına adım atması oldukça uzun zamanlar öncesine dayanmaktadır. Bu sahada insanlığın yerleşik hayata geçmesi ve hayvanları ehlileştirip bitkileri kültüre alma çabası çok daha yeni bir döneme, ancak binlerle ifade edilen kısa bir zaman dilimine denk düşüyor. Arkeolojik araştırmalar verilerine göre tarımsal faaliyetlerin geçmişi günümüzden on bin yıl öncesine kadar uzanmaktadır. Fırat ve Dicle havzasındaki bereketli topraklar ilk çiftçilik yaşamının başladığı yerlerdir. Anadolu Yarımadası'nda avcılıkla geçinen ilk insanlardan bu yana zaman içerisinde çeşitlenen beslenme biçimlerine bitkiler de katılmış. Tahıllardan sebze ve meyvelere uzanan bir bitki zenginliği insanoğlunun kullanımına açılmıştır. Artan nüfus ve doğadaki değişikliklerde yerleşik tarıma geçişi hızlandıran zorunluluklar olmuştur. Güneydoğu Anadolu'daki Çayönü kalıntılarında bazı yabani buğday formlarına ait tohum örneklerine rastlanılmıştır. Aynı zamanda ilk kültüre alınan bitki grubu olan tahıllar içinde Anadolu bir gen merkezidir. Başlangıçta taneler çiğ olarak yenmiş ya da hamur haline getirilen tahıllar kızgın taşların üstünde pişirilerek ekmek yapılırmış.
Tarih, Anadolu'nun tamamıdır. Her bölgesinde bulunan oldukça eski yerleşim yeri kalıntılarından elde edilen bulgular, günümüze kadar bozulmadan gelen birçok bitki tohumunun varlığından yöre insanlarının tarımsal faaliyetlerini ve beslenme biçimlerini bizlere aktaran en önemli kanıtlardır. Yabancı araştırmacıların da fikir birliği içinde oldukları buğday, arpa, yonca, soğan, sarımsak, üzüm, lahana, havuç, bezelye ve armut gibi bitkilerin ana vatanı gerçekten de Anadolu'dur. Kıymetini bir türlü bilemesek ve hakkını tam anlamıyla veremesek bile, koca yerküre üzerinde yaşamaya uygun böylesine zenginliklerle dolu bir toprak parçası da çok fazla sayıda değildir. Büyük bir kısmını kesip yakarak yok ettiğimiz ormanlarımızın azalışına rağmen Amerika, Afrika ve Avustralya kıtaları gibi çok büyük yüz ölçümlerine sahip kara parçalarıyla kıyaslanabilecek zenginlikteki bitki çeşitliliğine sahip bir coğrafyada yaşadığımızın daha fazla bilincine varmamız gerekiyor aslında. Türkiye, tüm Avrupa kıtası toplamı kadar bitki türüne ev sahipliği yapmakta ve sadece bir ülkeye ya da bir bölgeye has türler anlamında kullanılan endemik bitki türleri bakımından da Avrupa kıtası toplamından daha fazla olup yaklaşık üç bin tür bitki türüne sahiptir. Bu veriler elimizin altındaki toprakların değerini daha iyi anlatmaya yeter.